Değerli dostlarım, bugün bir yola çıkıyoruz. Her şeyini ve her yerini çok iyi bildiğimiz bu şehre nasıl bir belediyecilik anlayışı kazandıracağız? Öncelikle usul çok önemlidir. Üniversitelerde ilim okuturken hocalarımız önce usul dersleri verirler. Neden? Çünkü usul doğru olmazsa esastaki doğrularımızın bir manası olmaz. Belediyecilikte de yönetim anlayışı yapılacak eserler kadar önemlidir. İnsan ruh ve bedenden müteşekkildir. Bir bedenimiz var. Ancak bu bedeni ayakta tutan ruhumuz var. Aynı şekilde belediyecilikte de yapılması gereken fiziki eserler belediyeciliğin yüzde ellisini oluşturur. Ancak gönüllerin inşası, gönüllerin kazanılması, insanların fikirlerinin, görüşlerinin alınması, halkla iletişimin sağlıklı kurulması işte geriye kalan yüzde elliliktir. İnsanın amacı nedir diye filozoflar hep düşünmüşler. İnsan bütün hayat boyunca bir koşturmaca içerisinde. Bir bakıyorsunuz dışarıya, herkes bir taraflara koşturuyor, bir mücadelenin içerisinde. İşte düşünürler bunu irdelemişler. Ve demişler ki sonuç olarak insanın gayesi mutlu olmaktır, huzurlu olmaktır. Şunu düşünün, karnı tok, sarayda yaşayan bir insan gönlü kırıksa mutlu olabilir mi? Hayır. O yüzden belediyeciliğin halkla ilişkiler kısmı, yönetim anlayışı son derece önemlidir. Bugün çağdaş dünyada ortak akıl, ortak güç gibi kavramlar var. Bunun bizim medeniyetimizdeki karşılığı istişare ve imece usulüdür. Bu ne demektir? Bu şehirde yaşayan insanların kendisi için plan yapılacak, program yapılacak, hizmet üretilecek insanların katkılarının alınması, onların görüşlerinin, önerilerinin, fikirlerinin değerlendirilmesi, bu şehrin, bu şehirde yaşayanlarla birlikte yönetilmesi demektir. İşte biz bu konuda çok iddialıyız. Biz gönülleri kazanacağız. Biz gönülleri fethedeceğiz. Halka rağmen halk için bir anlayış içerisinde asla ve asla olmayacağız. Biz bu şehri kimsenin bugüne kadar bilmediği en teknolojik, en bilimsel, en yeni iletişim kanallarını kurarak büyük bir aileye dönüştüreceğiz. Şehzadeler ilçesinde yaşayan bütün herkes bu ailenin mensupları olacak.
Bu ailenin kurumsal adı Şehzadeler Belediyesi olacak. Bu ailenin büyük hizmetkarı da Şehzadelerin belediye başkanı olacak. Değerli kardeşlerim, sizleri çok fazla ayakta bekletmek istemiyorum. Salonun içerisi de ısınmaya başladı. Biz şunu bir cümleyle söylemek istiyorum. Biz halkla ilişkilerde Manisa'da değil, Türkiye'de marka bir belediye olmayı hedefliyoruz. İnsanlar Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelecekler ve bu halkla ilişkilerdeki başarılarımızı inceleyip irdeleyecekler.